Herkese iyi akşamlar. Şu anda YouTube'da, Facebook'ta ve Twitch'te aynı anda yayındayız. Azem abi şu anda tam Kapıkule sınır kapısında ve orada sıra bekleyen gurbetçilerle birlikte bizim yanımızda olacak. Hemen şimdi alıyorum ekrana ben onu da. Ha, logo ile birlikte. Hoş geldin Azem abi.
Hoş bulduk cümleten Türkiye'den selamlar arkadaşlar. Kuyruktayız her zamanki gibi. Buradan Belçika'dan Çınar plakalı arkadaşımız var.
Kapıkule sınır kapısında.
Canlı yayına katılmak istediler.
Merhaba.
Merhabalar. Yolculuk nasıl geçti?
Hoş geldiniz memlekete.
Yolculuk çok güzel geçti. Şükürler olsun. Boş, iyi.
Evet. Şu an canlı yayındasınız.
Sakin. Evet.
Mehmet Asir'in Sıla Yolu videolarından meşhur.
Yollar iyi, memnunuz. Güzel. Trafik yok. Biraz inşaat vardı Bulgaristan'da sırf. O kadar da katılacağız tabii. Vatan özlemi gelince her şey unutuluyor.
Tamam.
Öyle değil mi?
Evet öyle. Yenge siz görürsünüz.
Nereden dedim Belçika'dan?
Güzeldi, güzel geçti yolculuğumuz.
Evet.
Zor değil yani. Bir sıkıntı çekmedik.
Tamam. Sizin söyleyeceğiniz bir şeyler var mı?
Valla
Çıkacak olanlara herkese hayırlı yolculuklar diliyorum buradan.
hayırlı yolculuklar.
Allah kaza bela vermez inşallah.
Boş durmayın, gelin vatandaşlar, gelin.
Amin. Aynen ben katılıyorum arkadaşıma.
Evet.
Gelin. Boş durmayın, gelin.
Aynı ben de şey yaptım. Boş durmayın gelin diyor sağ olsun.
Vatan sevgisi başka.
Şöyle plakanızı da çok güzel Çınar T. Harika bir plaka arkadaşlar.
Sağ olun, teşekkür ederim.
T de Tuncay.
Yolculuk nereden nereye?
Yolculuk Belçika, Anvers'ten istikamet Tokat, İstanbul, Antalya, Alanya, Fethiye,
Tuncay Çınar.
Oo, iyi güzel güzel canlı yayınlarından böyle iyi tatiller.
hayırlısı. Türkiye'mize gelelim, nere olursa olsun.
Evet aynı Türkiye'nin her tarafı ayrı bir güzellik.
Nere olursa olsun. Tabii cennet, vatanımız cennet gerçekten.
Evet. Size iyi yolculuklar, iyi tatiller dileriz.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Evet Mehmet.
Evet abi teşekkür ederim. Çok güzel oldu. Tuncay Çınar ve ailesine de selamlar buradan.
Abi canlı yayına çıkmak ister misiniz? Sıla Yolu videosu yapıyoruz.
Hayırlı yolculuklar herkese.
Berlin'e selam yollayın. Şu an canlı yayındasınız Mehmet Asir'in kanalında.
Oldu, sağ olun.
Hayırlı yolculuklar abi.
Hayırlı yolculuklar. Hoş geldiniz memlekete.
Evet ben şimdi negatif testimizi göstermeye, onaylatmaya gidiyorum.
Onaylatmaya gidiyorsun. Tamam. Şöyle yapalım.
Hep beraber bir görelim bakalım.
Ben de kendimi de göreyim orada.
Herhangi bir sorusu olan varsa ekrana verirsen ben okurum Mehmet.
<laughs>
Evet, şuradan pasaport kontrolüne.
Rabbim herkese hayırlı yolculuk nasip etsin. Rabbim kaza bela vermesin inşallah demiş Rıdvan. Ah.
Tamam.
Teşekkürler. Amin.
O testlerimizi nerede onaylatıyoruz?
Bak,
Burada.
Burada. Size hemen verebilir miyiz?
Bir saniye hemen alacağım. Bir şu arabayla ilgileneyim.
Tamam.
Alacağım şimdi hemen.
Görevliye göster.
İki tane test var. İkisi de elinde mi senin şimdi? Yenge arabada mı bekliyor?
Hanım arabayı aramıza otobüs girmesin diye <laughs>
Ha. <laughs>
umarım mesaj gitmiştir yerine.
Umarım gitmiştir. Evet.
Evet.
Arasına otobüs alanlar artık. <laughs> Önüne otobüs geçirenler düşünsün.
Bekle, bekle.
Evet.
Kuyruk bayağı var burada. Şöyle göstereyim.
4 sıra var benim gördüğüm kadarıyla abi.
5. sırayı açtılar şimdi Mehmet. 2, 4, 5. sırada biz varız. Yaklaşık toplasak bir 100 araba anca var.
Tamam.
5 sırada.
İyi araba var gene bak. Bulgaristan'da hemen geldiniz, geçtiniz değil mi? Bulgaristan'dan çıkarken hemen geldiniz, geçtiniz.
Evet, 4 araba vardı.
Bu tarafa.
Bir pasaportu kontrol ettiler.
Arabanın sigortasını bile sormadılar. Çünkü Bulgar plakalı olduğu için.
Benim en son geldiğimde Mart, Nisan'da işte Mart'ta ve Nisan'da burası tek sıra halindeydi. İçeriye tek sıra giriyor.
Şu tarafta bekliyorum değil mi, dış taraftan? Tamam.
Şimdi 5'e çıkmış.
Ben şöyle tamam. Bu arada kuyruk uzamasın diye evraklarımızı hemen bir onaylatayım.
Her sıranın yanında test kontrolü var mı abi? Yoksa tek sıranın yanında mı test?
Var. Her sırada bir tarafta pasaport kontrolü, bir tarafta test kontrolü var.
Tamam. O da güzel. Tek sıraydı 5'e çıkmış.
İki kişi, evet.
Gayet iyi yani şu anda yoğunluk olmasına rağmen.
Antijen testi değil mi bu?
Evet, hızlı test.
Ne zaman? 23 bugün.
Bugün sabahtan yaptırdık. Bir de bir sorumuz olacaktı. Biz şimdi şu an canlı yayındayız yurt dışından, Almanya'dan.
Tabii. Aha.
Testsiz buraya geldikleri zaman buradan yaptırma şansımız var mı?
Yok, şöyle oluyor. Test yaptırıp gelmeleri gerekiyor.
Sizi canlı yayına alabilir miyim?
Olur.
Şöyle vereyim. Evet.
Şimdi aşıları yoksa, eğer aşıları son aşının üzerinden 14 gün geçmiş olması gerekiyor testsiz girebilmeleri için. Aşıları yoksa eğer son 3 gün içerisinde ya PCR testi ya da son 2 gün içerisinde antijen testi yaptırıp girerler. Burada test yapmıyoruz. Testsiz gelirlerse 14 gün karantina.
Sanırım yerine ulaşmıştır mesaj. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Evet abi şeyi de sorabilir misin?
Evet. Tamam.
Şeyi, dijital olarak gösterseler yani çıktı olması gerekiyor mu yoksa ekrandan göstersek yeterli mi?
Bir soru daha var. Dijital çıktı olarak.
Yok, telefonla gösterse bile olur.
Tamam, yeterliymiş. Dijital gösterdiğiniz zaman yeterliymiş.
Çok teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çok makbule geçti bu bilgi.
Abi canlı yayına çıkmak ister misiniz? Mehmet Asir kanalı. Sıla Yolu videosu yapıyor şu an.
Selamımı söylersin. Takip ediyorum da teşekkür ederim.
Şu an canlı yayında.
Ha, teşekkürler.
Eyvallah.
Merhaba.
Merhaba.
Selamım var.
Takip ettik, onun
Görüyor musun beni şu an?
Çok teşekkür.
sayesinde geldik.
Arka kamera mı açık senin?
Bak. Takip ediyorum diyor arkadaş. Onun sayesinde biz de buradayız diyor.
Arka kamera mı açık?
YouTube'da kaç gündür seyrediyoruz. Hepsine baktık, Roman yolu falan da.
Ben de İzmir Dikili olarak ben de canlı yayından buraya geldim.
Eyvallah. Selamımı söylersin herkese.
Selamım var arkadaşlar.
Hayırlı yolculuklar, iyi tatiller diliyoruz.
Takip ediyormuş. Bu da bir plakası, kendisini görsün.
Güzel araba yalnız ha. On numara araba. Aha kaynak yaptılar ya.
Yapıyorlar abi.
<laughs>
Evet, ben buradan müsaade isteyeyim Mehmet.
Çok teşekkürler abi.
Size iyi yayınlar.
Makbule geçti.
Herhangi bir başka soru olursa sanırım en önemli olan bu test olayıydı.
Güzel bilgiler de aldık. Aynen. Evet.
Yardımcı olabildiysek ne mutlu bize.
Yani iki önemli bilgiyi de aldık. Hatta 3-4 orada bilgi var onun içinde.
Bir kapatıyorlar o sıraya.
Görevli bayanın söyledi.
Millet mahvoldu.
Bak benim hanım hemen küplere bindi. Sırayı bir açıp bir kapatıyorlar.
Hayır, millet kaynak yapmak zorunda bırakıyorlar.
<laughs>
Millet şaşırdı, nereye gireceğim?
He.
Buraya
Şurada sırayı açtılar önce.
<laughs> Yok gördük yani gördük.
İki araba aldı, kapattı.
Ondan sonra sırayı kapatmışlar.
Canlı yayında gördük. Evet.
Ondan sonra evet. Bu da benim arka ses.
Birisi sağa birisi sola kaydı değil mi onun?
Benim dış ses de bu.
<laughs> <laughs> Kimisi sağa kaydı,
Ben de sana bakıyordum.
Evet.
kimisi sola kaydı oradaki sıranın.
Yayınlanmasın yoksa videomu çektim.
Orada
Şöyle bir tutar mısın? Ben de buradan tüm sizi izleyenleri, bizi burada yalnız
He. Aç maskeyi, maskeyi indir, maskeyi. Maskeyi indir, gül cemalini görelim ha.
abi yüz görümlü isterim. Olmaz öyle.
<laughs> Hadi size geçmiş olsun.
Abi ben buradan Mehmet çok teşekkür ederim bizi izleyenlere, bizi buraya kadar yalnız bırakmayan arkadaşlara sonsuz teşekkürler. Size iyi muhabbetler. Herhangi bir soru olursa bana yazın, ben geri dönerim.
Evet, süper oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Bir anda oldu. Ben canlı yayına başlamadan önce biz konuştuk Azem abiyle. Dedik işte oradan bağlanırsın sen, gösterirsin bakalım ne var ne yok ya da oradaki bilgiyi aktarırsın dedim ben ona. Tam yayına çıkacağım artık, bir dakika kaldı. Orada işte Çınar ailesiyle şey yapınca, orada konuşunca ben hemen direkt hızlıca yayına girerken o şekilde girdim. O arada size de çok fazla selam veremedim. Kusura bakmayın ama güzel oldu değil mi? Orada çok güzel oldu. Bak bizi tanıyanlar var, tanımayanlar var. Azem abi az önce yayına bağlayandan oradan bize görüntüleri gönderen Azem abi İzmir Dikilli az önce saat 17 civarlarında Bulgaristan Küstendil'den yola çıktı. Sofya üzerinden biraz önce Kapıkule'ye geldi. 3 canlı yayını var. İkisi yayın kesildiği için 3. kez Türkiye girişi de dahil canlı yayınları var. İzmir Dikilli kanalında az önce onu izledik. Zaten o yayını kapattıktan sonra ben bu yayını hazırladım. Ama çok güzel bir giriş oldu bu yayına. Çok güzel oldu. Ne diyecektim ben bu yayında? Şunu söyleyecektim. Ben evraklarımı hazırlıyorum artık. Başlığa da 3 gün yazdım ama hiç benim başlıkla alakası olmadı girişin. Çok güzel oldu yani. Mükemmel oldu bence. Güzel bilgiler aldık oradan. İyi oldu. 3 günüm kaldı benim şimdi. Bugün artık saymıyoruz. Gideceğim günü de saymıyoruz. Arada 3 günüm kaldı. Şafak 3. Pazar günü nasip olursa ben yola çıkıyorum. Türkiye'ye doğru ben de gidiyorum. Yine canlı yayınlarla gideceğim. Evraklarımı hazırlıyorum. Bugün baya baya evraklarım, yani benim evraklarım zaten hazır da bu sağlıkla ilgili de yine bir belge aldım ben. Gittim AOK'dan. Türkiye'de de sağlık sigortasından faydalanabilmek için, buradaki sağlık sigortamı Türkiye'de de faydalanabilmek için oradan bir belge aldım. O belgeyi de Türkiye'de yine işlettireceğim. İhtiyacım olmaz diye düşünüyorum. İnşallah olmaz. Ama yine de onu nasıl yaptığımı, yarın belgeyi aldığımı anlatacağım. Yarın bütün belgelerle ilgili bir yayın yapacağım. Ondan sonra vinyetlerle ilgili, gideceğim güzergahla ilgili Cuma günü bir yayın yapacağım. Cumartesi günü de artık son hazırlıklarımızı tamamlamış, yarın yola çıkıyoruz diye bir yayın daha yapacağım. Yeni güncel gelişmeler olursa onları da cumartesi günü artık tamamını bitirmiş olacağız. Ondan sonra artık yollarda, sadece yollarda canlı yayına gideceğiz, geleceğiz. Türkiye'de canlı yayınlar yapacağız. Türkiye'de güzel yerlere gezdireceğim, göstereceğim, özendireceğim. Kusura bakmayın, herkesi özendireceğim. Bu sene Türkiye'ye göndereceğim nasip olursa.
Başka bir şey beklemiyorum. Sadece bir fazla kişi gitsin istiyorum. Bak az önce en son konuşan arkadaşımız gelmiş da Türkiye sınırında Mehmet Asir sayesinde buradayız dedi orada. Ben çok sevindim. Böyle bir şeyi duyduğuma çok sevindim. Daha fazla kişi Mehmet Asir sayesinde orada olacak inşallah bu sene. Abi ben de haftaya senin gibi tek başına yola çıkacağım. Biraz fazla korku var. Yolda bir şey olur tek başına kalırsam diye. Bana tavsiyelerin var mı? Sırp polisi çekmesin beni de diye. Çeksin. Sana tek tavsiyem arabanda yasa dışı bir şey bulundurmaman. Yasa dışı bir şey olmasın arabanda. Onun dışında hiçbir şeyden korkmana gerek yok. Tek başına yaparsın. Ben yapıyorum, sen de yaparsın. Bu ben yapıyorum derken bu övgü olarak düşünme. Çünkü milyonlarca kişi yapıyor bunu. Sen ilk defa yapacaksın, o yüzden tedirginsin, farkındayım. Ama ben onunla ilgili de bir video yaptım. İlk defa izleyecekler, kesinlikle gözünüzde büyütmeyin. Abi Şinel test 48 saatlik 2 saat geçerse sorun olur mu? Korkuyorum yetişemem diye. Çünkü Viyen kalmayı düşünüyorum. Sabaha kadar oradan çık. Şimdi şöyle 48 saate yetiştireceğim diye sakın ha yollarda basmayın. Yetişmiyorsa yetişmiyordur. Ucunda ölüm yok. Tekrar yaptırırsınız. Bulgaristan'ın sınıra yakın büyükçe bir şehrinde, kasabasında, herhangi bir yerde, her yerdeler artık test merkezleri. 20 euro verirsiniz, yaptırırsınız. 20 euro ya da 10 euro bilmiyorum. 20 leva herhalde Azem abi yaptırmış. 20 leva. Yani 10 euro. O yüzden basmayın. Yetişmiyorsa yetişmiyordur. 2 saat geçerse en fazla ne olur? Gelirsiniz. Sıraya girdiğiniz zaman 48 saatte olmamıştır. Zaten az önce direkt tarihe baktı. Saatine bakmadı. Bilmiyorum saatine baktı mı. Tarih daha çok önemli. O kadarcık göz yumarlar diye düşünüyorum. Ama yine de hadi olmaz derlerse en yakın, Bulgaristan'ın en yakın şehrinde testinizi tekrar yaptırır geri gelirsiniz. En temizi bu şekilde. Şimdi Azem abi tekrar bağlandı. Hem de nereden bağlandı? Ferdi de var burada. Hemen alıyorum sizi yayına. Evet. <laughs>
Herkese merhaba.
Merhaba.
Azem abi beklerken ben çıktım karşınıza.
Ferdi, hoş geldin. Nasılsın? İyi misin?
Vallahi Azem abi hoş geldi. Ben iyiyim.
Ha, iyi. Nasıl? Çekebildin mi düzgün görüntüyü?
Çektim, biraz daha güzel bir görüntü aldığımı düşünüyorum. İnşallah.
Tamam. Azem abi kullansın bakalım o görüntüyü.
Aha, biz şimdi yola geçiyoruz.
Nasıl olacak? Tamam. Azem abi var mı söylemek istediğin bir şey?
Var. Hemen şöyle kısadan söyleyeyim. Bu vekalet olayına değindim. Onu sordum. Vekaleti elle yazıp pasaport numarasını yazdığınız zaman onu kabul etmiyoruz dedi. Pasaportun resimli olan tarafının da muhakkak yanında beraber olması lazım dedi vekaletle.
Evet.
O bilgiyi. Artı bu hep merak edilen çıkıştaki tabletle ne iş yapılıyor denen aracın gümrük kontrolü yapılmıştır diye onaylatıyorsunuz. Onu yapmadan kapıya gelirseniz geri tekrar gönderiyorlar. Gümrüğe tabi tutuluyorsunuz tekrardan aramaya.
Seni öyle mi yaptılar?
Hayır, ben çünkü biliyordum, kontrolümü yaptım, onaylattım.
<laughs> Tamam.
O yüzden başka önemli bilgiler, gerisini zaten aktardık. En önemli bilgiler onu verdik.
Şey soru geldi az önce seninle ilgili. Bu Bulgaristan'da test nerelerde, saat kaçlarda ve kaç paraya yapılıyor?
Testler normalde her laborda yapılıyor. Sofya'nın merkezinde var. Laborlarda testler 20 leva normal. Şimdi Sofya'dakini bilemeyeceğim.
Hı?
Biz 20 levaya yaptırdık. İngilizce çıktısını istediğimiz için 10 levada onun çıktısı için alıyorlar. 30 levaya kişi başı test yaptırdık. Hızlı antigen testi. 70 levada PCR testi yapıyorlar. Saat 12'den 12'ye kadar alıyorlar. 12'den sonra da sonuçları veriyorlar.
Ha, sabahtan 12'ye kadar alıyorlar sadece.
Evet.
Tamam. Şimdi bu Register Health Gov.tr'den yapılan seyahat formunu doldurduğunuzu sordular mı? Kontrol eden var mı?
Abi öyle bir şey soran yok.
Yok.
Artı ben hani gittim sonuçlarımı onaylattım ya.
Hı?
Pasaport kontrolünde bana görevli arkadaş dedi pasaport onaylattırdınız mı dedi. Evet dedim. Ona bakmadı bile.
Sadece evet dedin geçti.
Evet dedim. O.
Kontrol mekanizması çok zayıf. Ben her zaman söylüyorum bunu.
Evet.
Yani daha detaylı olması gerekiyor.
Yani sağ olsun sanırım görevli bayan güzel bilgiler verdi.
Ama işte evet, çok güzel, çok faydalı bilgiler aldık. Sadece şeyi söylemedi o.
Ben zaten
Bu iyileşenlerle ilgili bir bilgi vermedi. Onu da zaten genelgede yazıyor zaten.
o şimdi biraz bizim gibi damdan düşmüş gibi oldu. Birden ben patavatsızca böyle atlayınca <laughs> canlı yayında o da şok oldu.
Evet. <clears throat> Ama iyi oldu. İzin vermesi ve o şekilde yani cevapları vermesi bize çok güzel oldu.
Evet, ben pasaport kontrolündeki görevliye de söyledim. Dedim biz dedim Sıla yolu videoları yapıyoruz. Sorular var vekalet konusunda sorabilir miyiz diye. Bir de çok önemli bir detay, onu da sordum. Pasaportu biten arkadaşlar pasaportsuz gelip de yahut da ikinci bir pasaportla geldim diye soruyorlar diye. Onu sordum ben nasıl diye. Artık geçerli değil dedi. Pasavan almaları gerekli dedi.
O neymiş?
Geçici bir kağıt alıyorsun. Konsolosluktan.
Ama pasaportun süresi geçenlerle ilgili.
Evet.
Ha, yok şimdi şöyle bir şey. Bu pasaportun süresi geçmeden daha yenilemeye gidiyorlar. Tamam mı? Yeniliyorlar pasaportlarını. Yeni pasaportu alıyorlar. Eski pasaportun daha süresi bitmemiş oluyor ama devre dışı kalıyor. Ama oturma izni de eski pasaporta göre, onun bilgilerine göre olduğu için veya eski pasaporta yapışık olduğu için sorun yaşıyorlar veya işte düşünüyorlar nasıl olur diye.
Evet.
İkisini birden eski pasaport ve yeni pasaport, eski oturma izniyle birlikte gelenlere yine sorun yok. Ama süresi geçmiş pasaport olursa az önce bir soru vardı onunla ilgili. Mesela 7 Temmuz'da Türkiye'ye gideceğim, 18 Temmuz'da bitiyor, sorun olur mu? 18 Temmuz'a kadar olmaz ama 18 Temmuz'dan sonra nasıl geri döneceksin? Onu yenilemen gerekiyor Türkiye'de.
Veya işte pasaban mı neyse onu almak gerekiyor. Onu hemen Türkiye'ye gelir gelmez.
Biz size yol görüntüleri verelim Mehmet.
Heh, bak şimdi. Bir dakika, bir dakika dur. Heh, Türkiye'ye hoş geldiniz. Bak tam bu şekilde benim bir fotoğraf var. Onu kullanıp duruyorum sürekli. Biraz daha sağa, biraz daha sağa. Yazı tam böyle kenarda ve cami sağ tarafta kalsın. Heh, tam böyle işte. Heh. Hadi, hadi hayırlı yolculuklar, devam et. Oradan değil, sağdan gideceksin abi. <laughs> Soldan geliş. Ha, süper ya. Şu an yanından geçelim, oradan test merkezini de görelim. Türkiye'den Almanya'ya gidenlere zorunlu tutulan test var şimdi. Diğer ülkelerde isteğe bağlı yaptırabilirler. Biraz sonra o arabaların gittiği yerde jandarmanın sağ tarafında hemen arkasında orada da test merkezi var. Camiyi hemen geçince bak. Öbür taraftan gelirken de, Türkiye'den gelirken de camiye gelmeden hemen sol tarafta. Hep orada testimizi yaptırdık. Bu jandarmanın arkasında hemen. Şu anda orada mavi ışık olan yer test merkezimiz. Yurt dışına çıkarken, Türkiye'den yurt dışına çıkarken testi burada yaptırılıyor. Evet.
Şurası senin numune verdiğin yer Mehmet abi.
Ha, şurası, ha, burası kırmızı. Evet, burası.
Evet. Arka tarafta arka taraftaki yerde senin kayıt yaptırdığın yer.
Şu camdan veriyoruz numuneyi, evet. Evet, bir numara şu arka tarafta olan bir numaralı kabinde kayıt yapıyoruz. Bu 3 numaralı kabin, bu cam. Işık yanan yer cam. 3 numaralı kabinde burada 3 mü 4 mü? Artık kaç olduysa burası.
Burası 4 abi, numune verdiğin yer.
4 oldu, evet. 4 oldu. Değiştirdiler numaraları.
3 numara arkada oturuyor birisi.
Orada numune. Evet, arkada 2 numara ve 3 numarada da parayı ödeyip kayıt oluyoruz.
Kayıt.
Orada da o şekilde. Şu Türkiye'ye hoş geldiniz yazısının altından da geçeceğiz ve Türkiye'ye gireceğiz artık. Türkiye'ye girdik. Tır parkı giriş 100. Evet, Türkiye'ye hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hep birlikte hoş geldiniz. İnşallah herkese nasip olur, isteyen herkese. Çok güzel bir yayın oldu. Hem girişinde hem çıkışında. Bunun için Azem abiye sonsuz teşekkürler. Valla Azem abi kapıdan bize canlı canlı görüntüleri gönderdi. Ferdi de oraya kadar geldi. Azem abi girerken çekti. Güzel çekmiştir inşallah. Bakalım nasıl görüntüleri alacağız. Haberler aldık. En güzeli haberleri oradan canlı canlı görevliden duyduk. Çok güzel oldu. Yollarda gelenleri dinledik. Oradan gelen birkaç aileyi dinledik. Çınar ailesiyle ilk başta yayına onlarla birlikte çıktık zaten. Çok güzel yolculuk yaptıklarını ve hiçbir sorun yaşamadıklarını söylediler. Testlerle ilgili bilgiyi görevliden aldık. Azem abinin kendi tecrübelerini aktardı. Az önce onun bilgilerini aldık. Buraya kadar Azem abiler 3 canlı yayın yaptılar bugün. İzmir Dikilili kanalında. Orada da yine bilgiler almıştık biz. İzlemeyen varsa oraya da gidip o videoları da izleyerek orada da bilgiler alabilirler. Bulgaristan'da test yaptırdılar bugün. Az önce testlerle ilgili de Bulgaristan'da ne şekilde testler yapılıyor onunla da ilgili bilgiyi verdi. Daha da yengeyi yoracağız birazcık ama daha da onunla ilgili bilgiler toplayacak. Yine İzmir Dikili kanalından verirler. Bize de verirler. Biz de pazar günü nasip olursa yola çıkacağım ben de. O bilgilerle Gideceğiz Türkiye'ye kadar, nasip olursa bakalım. Hepinize çok teşekkür ederim. Azem abiye çok teşekkürler. Ferdi teşekkürler. Yenge teşekkürler. İzleyen herkese, yorum yazan herkese teşekkürler. Sadece izlemek yetmiyor. Herkesi yola çıkaracağız inşallah nasip olursa. Oturduğu yerden yol görüntüsü izlemek yeter artık. Herkes yola çıkacak nasip olursa artık bakalım. Kazasız belasız inşallah. Yarın akşam saat 9'da görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz bizi.
Hayırlı akşamlar. Kendinize dikkat edin.